Bugün bir arkadaşımın dünyasını inceliyorum. Bakın.
Öyle mi olmuş kanka?
Şöyle güzel bir yer aslında. Lan, lan neredeyse burada? Lan, lan oğlum arabayı almış bir de lan. Hey, arabanı kırarım seni.
O ne oğlum?
Aha. Gel lan buraya. Oğlum lan bari bir selam verseydin bir şey yapsaydın lan gel lan buraya.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam kardeşim de. Ulan la gel lan buraya <laughs> suyun içine girdi bir de. Arabanı öldürürüm. Aha. Neredesin lan bir de? Lan karakterimi çalmış. Gel la buraya. Buraya gel la buraya kırmızı şoklu versin böyle bir sakin ol lan. <laughs> Oğlum. Gel la gel. Allah Allah ne kaçıyorsun? Bize şey, şehrini tanıtmayacak mısın? Tanıt lan şehrini. Hadi. E ne yapıyorsun şu an? Envanterinde bir şeyler mi düzenliyorsun? Ne yapıyorsun?
Sana ne?
E ne yapıyorsun şu an? Envanter... Konuş artık.
Konuş artık.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Heh sonunda buradasın ya gel. Konuş lan. Oğlum, lan- oğlum bak sana konuş diyorum. Sana dur.
Konuşuyorum lan ne olacak?
Bana kendi şehrini tanımayacak mıydın? O, o, o.
Tanıtacağım dur.
Geliyorum.
Bak buraya evim.
Evet. E, Enderman gibi mi?
Burada bagajım.
Oo bir tane araba sürebilir miyim? Aa, aa.
Hayır hayır hayır, dur dur.
Lan bariyerliymiş burası.
Dur dur. Al sür.
Aa sağ ol. Ha. Uhu. Dur şöyle ha. Yiha.
Hadi gel evime gezdireyim içine.
Tamam. Hop şöyle gittim. Şurayı öldür ya dur. Zaten creative moddayım ya.
Gel.
Gel ya, ya bir, de- bir dakika dur. Geliyorum bekle.
Bak bunlar böyle odalar.
Tamam.
Böyle.
Şu odaya bir bakalım. Lan hey.
Kalıcı odaları falan.
Lan oğlum e, bir şey çalmayacağım dur. Ha tamam bir şey yokmuş zaten.
Böyle tüm gel bak.
Geliyorum geliyorum. Tamam şöyle buralara bakayım.
Gel buraya oradaki tüm odalara gel.
Ha hiçbir şey yok mu diyorsun yani?
Burada mutfak var.
Aa mekan iyi tasarlanmış ha.
Konforsu.
Şöyle bak dur. Yusuf dur. Şöyle bir tane TNT alıyorsun tamam mı? Şöyle şalteri çekiyorsun.
Ya oğlum sen var ya çok fena.
Ya Yusuf burayı niye kırdın? Burayı niye bozdun? Yusuf artık konuş benimle konuş tamam mı? Konuş.
Tam gel gel.
Geliyorum ha geliyorum. Heh. Göster bakayım burayı. Oo, siyah beyaz yatak falan.
Burası benim odam.
Bakayım şu sana şöyle bir şey çalayım. Tamam.
<laughs> Ne?
Yok bir şey yok bir şey yok. Geliyorum geliyorum.
Arkadaşlar Beşiktaşlar yorumda gücünü göstersin.
Biraz daha bağır Yusuf. Duymuyorlar ki seni.
Gel bak evime ne girmiş.
Neredesin lan?
Görürsün sen. Aha öldü.
La.
Aa. Geliyorum.
Arkadaşlar bir
Dur Melih o C... Arkadaşım oyuna kat. Dur bir dakika. Yusuf bana OP verir misin acaba? Vallahi bir şey de patlatmayacağım.
vereceğim dur. Tamam.
Bana da ver.
Sen de bir şey yapmayacağına yemin et.
Neredesin la?
Vallahi.
Neredesin la?
Tamamdır.
Hmm, göt kadar köyün içindeyim.
Arkadaşlar Beşiktaşlıları yorumlara bekliyorum.
Davut.
Neredesin?
Davut.
Ha? Lan beni kim ayar...
Hiç hiçbir şeye zarar vermeyin he.
Tamam.
Lan vermeyiz de beni kim hayatta kalmaya...
Hadi gelin. Oğlum dünya öyle oluyor bekle.
Beni kim hayatta kalmaya geçirdi?
Öyle oluyor.
Bir de öbür arkadaşımızın dünyasını tanıtacağız birazdan.
E, arkadaşlar.
Oğlum benim dünya öyle oluyor.
Aa Meri.
Ama daha benim dünyamı tanıtacağım.
Neredesin sen?
Dur bakayım. Ben bir... Al. Lan oğlum beni niye öldürüyorsunuz?
Bekle ya. Öyle oluyor.
Bir de öbür arkadaşımızın dünya...
Ne lan sana?
Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum siz ne yaşıyorsunuz şu an?
Yusuf ben.
Ne yapıyorsun? Adam olacaksın oğlum. Bak öldürürüm lan seni.
Oğlum PvP gidelim mi lan? Hop.
Öldürürüm lan.
Aynen aynen.
Öldürürüm lan. Öldürürüm lan sizi.
Geç ya ya.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz?
Ne
Hepinizi öldürürüm oğlum. En düşmanım.
Aynen öyle. Gel lan gel.
Gelin lan. Gelin lan. Gelin hadi. Herkes adamsa geçsin şeye hayatta kalmaya.
Oğlum dakika bir vurma bana. Ya vurma la bana.
Davut büyü yapmak yasak büyü yapma.
Tamam tamam. O Yusuf.
Büyü benim kanımda var ya.
Öyle mi olmuş?
Hayır büyülü olmayacak. Büyülü olmayacak.
Tamam Yusuf büyülü olsun. Yusuf zaten oynamayı bilmiyor.
Bak ben büyülü müyüm? Hayır.
Aynen aynen.
Bakın ben büyülü müyüm? Hayır. Boyum da kısa zaten.
Aynen aynen.
Yusuf T.
Ölünce göreceksin oğlum.
İsmi de Yusuf T zaten bak. Büyü yapmak yok.
Bebesin.
Büyü yapmak yok.
Büyü benim kanımda var.
Ne yapayım?
Dur bak şuna ya.
Durun arkadaşlar şimdi ben ne yapacağım? Yusuf, Yusuf büyü kullanıyorsa ben de özel bir komutla.
Gelin gezek.
Ya bana da yapacaksın ya da döverim seni. Ne yaptın?
Ya yürü gidin oğlum.
Bir şey.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Buradan çıkarıyorum hepinizi. Yürü gidin ya.
Özür dilerim özür dilerim. Tamam, pardon yapma yapma özür dilerim bak tam çıkardım. Dur evet kaldırıyorum.
Ya bak ya doğru düzgün duracağınız şehrimi tanıtıyorum lan burada.
Tamam tamam.
Allah Allah.
İyi. Bak PvP falan yok. Yusuf araba sürebilir miyim bir tane?
Sür ama ye, geri yerine bırak.
Al buradan.
Oo turunculu murunculu. Böyle.
Oğlum öldürüyor ya lan bu.
Oo. Hop.
Kim?
Öldürüyor mu?
Geri koyarım ben de. Al.
Hoppa. Ay al al al.
Al.
Oh. Abi.
Oğlum ne yapıyorsun?
Lan Yusuf'un Yusuf'un arabalarını öldürme.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Lan benim arabada da vuruyor. Aa, kaçarım ben de.
Dur oğlum dur. Dur oğlum.
Yardımcı olayım.
Kaçarım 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 böyle mis gibi kaçarım.
Siyah, beyaz. Siyah, Beyaz.
Kaç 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 kaç.
Siyah.
Kaç.
Beyaz tamamdır.
Davut kaçan
Kaçıyorum kaçıyorum.
Otopark.
şerefsiz yanıma gel.
Ha tamam.
Arkadaşlar herkes gelebilir mi? Şehrimi tanıtmaya devam edeceğim.
Lan oğlum. Beni niye hayatta kalmaya aldınız lan? Dur. Tekrar aç.
Yine arabadan.
Ay lan arabamı yaktı.
Ya bir gelsenize bir gelin ya bir gelin ne olur gelin.
Tamam Yusuf senin yanına geliyorum.
Abi Araba yanıyor.
Evin oraya gelin evin oraya. Devam edeceğim tanıtmaya.
Geliyorum geliyorum. Bek. Ha tamam ışınlandım geldim.
Bakın bura karakol ama için içini tamamlamadım çok.
Davut hile kullandı.
Ha.
Gelin.
Aa mahkum mu burası? Mahkum yeri falan.
Böyle.
Oo.
Gel bir.
Alan burası bariyer değilmiş ya. Geldim. Ne oldu? Tamam gel Yusuf de.
Ee, başka
Hmm.
restoranın da içini tamamlamadım.
Oo restoran ha.
Bunlar masalardı, koltuklar falan vardı da ben
Oğlum niye buraya tuzaklı sandık koy?
Senin kafa.
koydum işte.
Aa su da varmış. Bekle Yusuf'cum dur. Şöyle ben bir eee...
Neredesiniz?
Dur bakayım. Ben bir şuradan şu su alayım da biraz.
Elimi yüzümü yıkayayım ya.
Ben biraz, biraz buradan su aldım Yusuf'cum. İçeyim şöyle. Oh.
Davut bu ne lan?
Oğlum sende nasıl bir boğaz var lan suyun yarısını aldın.
Oğlum bu ne lan?
O şeyde e,
Lan. Oğlum biz iki saattir boş boş geziliyoruz.
Konuş artık.
oğlum bak ya bakın şuraya bakın. Beşiktaşlar yorumda gücünü göstersin.
Ne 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 ne. Tamam.
Bakın ya Davut gel buraya gel.
Aa bak seni
Köye gelin
Bak
karıştırdım.
köye.
Beşiktaş'ı göster ya videoya.
Karıştırdım. Karıştırdım karıştırdım şey. Geldim. Oh.
Köye gelin köye.
1903.
Bayrakları falan.
Köye gelin.
Oo.
Y bayrağı Yusuf.
Bir de evet bir de BJK falan.
Yusuf'un dünyası.
İyi iyi.
Yanına gelin.
Bakın bura havuz da ben burayı delmiştim.
Neredesin Yusuf? Senin yanına geleyim dur.
Bakın yüzeyim biraz ya.
Ananı satayım.
Meli ne yapıyorsun?
Ne yapmaya? Oha! Boşluğa düştüm. Allah rahmet eylesin.
Lan, lan, lan.
Senin.
Meli dur.
Bir blok koymaya çalışırken boşluğa düştüm.
Da Yusuf bakarsan anlarsın. Bir tane.
Ne?
Meli sen ne?
Hayır hayır.
Lan Yusuf.
Hayır yap, yaparsanız ömür boyu küserim.
Meli hayır bak s- s- sakın yakayım deme orayı bak yapma sakın.
O zaman PvP atacağız ya. Hemen yaratıcıdan çık ve PvP atalım.
Hayır ya. Bir şehrimi tanıtmama izin vermediniz ya. Davut küserim ya. Gel ya.
Tamam geliyorum Yusuf tamam.
Gel şunu dinleme ya.
Bir şunla PvP atalım gel.
Bu şerefsiz.
Gel PvP atacağız.
Tamam a- arkadaşlar bak iki saattir boş boş konuşuyoruz zaten. Alt tarafı burada bir şehri falan tanıtacağız.
Hadi gelin havuzda yüzek biraz ya.
Aa havuz evet. O zaman atlıyorum.
Bakın ben bunu yapmak için bir gün emek, emek uğraştım.
Tamamdır.
Çok fazla değil mi?
Atlıyorum. Cumhurlup. Eee.
Gel gel.
Neyse.
Gel.
Ya bir gelin be.
Ya geliyorum tamam. Aa buradasın.
Yüze yüze ne yapacaksınız? Gelin.
Tamam geldim.
En son he bak bura nereymiş okuyun.
Sadece polis ve asker girebilir. Suçlu hapishanesi. Ha. Bildiğin.
Oğlum burada sadece suçlar var adam olun.
Burada ne var? Aa, hiçbir şey yokmuş. Oğlum sen bu şarkıları niye şey varmış?
Çöp kutusu olarak koydum onu.
Ee, çöp kutusu mod yok mu zaten? E, senin kurduğun modda çöp kutusu yok mu?
Yok.
Nasıl yoktu lan?
Mal Yusuf'un içinde yoktu. Bende vardı.
Ha. Dur bakayım.
Gelin hadi ya. Oğlum gezdiriyorum gelsenize zaten şu Melih.
Tamamdır. Ondan sonra benim dünyama geçeriz.
Allah Allah. Gelmiyor. Oğlum ben bir şey içine yapacaktım da.
Geldim Yusuf'cum. Market mi?
Evet gel.
Aa bakayım.
Ama hiç de yapamadım.
Ulan. Bu ne şimdi?
Oğlum burayı öylesine koymuştum. Boş ver neyse gel.
Bunları ışık dışı eklersen patlar ha biliyor musun?
Hayır bak.
Tamam.
Sakın ekleme.
Tabii eklemem eklemem.
Diyeceğim de abim onu ona bir şeyler yapar.
Burası neymiş lan?
Ben onu kırarım.
Oo futbol sahası. Oğlum bu, bu şey de çalışmıyor hiç ha. Bir dakika. Ben sanırım Minecraft'ta futbol to- topu yapmayı biliyorum.
Kim lan bu? Beni bak sen paşama ya.
Çalışan mı?
Ee, onun gibi. Dur bakayım şimdi.
Onun gibi derken.
Eh, eh yani onun gibi işte. Dur şimdi. Buraya bir tane armadillo koyuyorum. Şöyle.
Geliyorum yanına futbol sahasına.
Ha.
Geldim.
Ha.
A doğru.
Hop. Hop. Şöyle.
Çok güzel yapmamış mıyım ya?
Hop. Hop. Şöyle.
Oğlum çok güzel lan nasıl? Gel ortaya koyacağız. Dur.
Dur şimdi bunu öldüreyim de. Hop.
Bunu boyayabiliyor mu?
Şöyle.
Boyayabiliyor
Ee, yok boyayamıyorum. Dur şöyle tek kale maç yapak mı?
Siyah beyaz. Gel gel.
Hı, hı, hı. Hadi. eh, hı, hı.
Oğlum bu kendisi mi hareket ediyor lan?
Yo ben hareket Şöyle oh, lan Yusuf yapma.
Canlı mı lan bu?